Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi ben buradan niye başlattım? Ne için başlattım? Şimdi ne oğlum beni? Ne için başlattım lan ben buradan sayı? Neyse arkadaşlar. Böyle bir espri var, iş yapayım dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben dün sinirlenmiştim ya, bir tövbe çekmeyeceğim karar vermiştim ama videoyu tekrar başlamak kararı aldım. Biliyorsunuz da kanalı boş bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Yoksa kanalımız bayağı bir batar. Böyle o zaman bir anda 45-44 iner. O için vazgeçtim, videolar çekilecek, devam edecek bir olsun. Bunda FM4 bağlı FM3 videosu sadece için, yani beni sadece için, siz tabi izlemiyorsunuz ama FM videosu ve sadece için FM videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Galatasaray maçında şöyle bir şey var. Sezon sonu neredeyse geldim arkadaşlar. İki maç kaldı görüyorsunuz. Galatasaray ve Gaziantep. Anlatmaya gerek yok. Şimdi Galatasaray maçı anlatalım. Ben buradan bayağı oynadım arkadaşlar ve bayağı ilerledim. Gösterdim orada yine ayarı transferimizi attı golü. 5-1 kazandık Galatasaray maçı yine. Sonra Samsun'la beraber kaldık. Ligde Ankaragücü'nün kupada Ankaragücü 3-1'e geçtik. Daha TB Sarılıyorum golleriyle. Ligde bize sonra Scott'un tek golü attık. Ve ilk maç arkadaşlar Atletico Madrid yani son 6 etapta Atletico Madrid geldi. İlk maç Rodrigo'yla ve David Alaba karşı golleriyle bir bir kalınca arkadaşlar ben tatlıya çektim. Ondan da Yıldız 2-0 yendik tatlıya şimdi Arda Güler ve Rodrigo golleriyle. Dedim bu tatlıya devam edeyim ama görüyorsunuz Ruslarla vardık. Aynı tatlıya devam edince 3-0 maalesef Atletico Madrid'e yenildik. Yani Iğdır son maçına tatlıya güvenmeyecekmişiz, onu anlamış olduk.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Sonra yine tatlıya çektik arkadaşlar. Başakşehir 2-1 yendik. 6-2 Serik Belediye galibiyeti. Kasımpaşa 3-2 galibiyet. Tunus Belediye 3-2 kupada galibiyet. Beşiktaş galibiyeti, Göztepe beraberliği, Manisa galibiyeti, Bandırma galibiyeti, Trabzon galibiyeti ve Adana Demirspor galibiyeti kadar namağlup şekilde geldik buraya kadar. Ve toplamda şu maçlardan böyle namağlup arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Şimdi Göztepe maçı, kupa maçı, final maçı. Hadi Gaziantep'le önümüzdeki maçta bitireceğiz arkadaşlar. O zaman o maça geçelim, hemen geliyor. Şimdi diyeceksiniz kardeşim video bitireceğim abi diyebilirsiniz, yok video bitirmeyeceğim arkadaşlar. Yeni sonra başlayacağız. Yani bayağı bir video ilerleyeceğiz. 15-20 dakikalık yine video olacak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu çakma ayakkabılarının orijinalini alırsın belki diyeceğim. Yetmez. Şu telefonu değiştirsen, ay o da yetmez. Senin zaten durumun yok. Sen bak git şu ötede denginle oyna, tamam mı tatlım? Öptüm.
Da, dama ecstasy, da, dama ecstasy, da, dama ecstasy, ya, ecstasy, da, dama ecstasy, da, Дама в экстазе, да.
Biz olsun ya, video bitirmeyeceğim, biz olsun. İstemeyeyim şimdi. Evet arkadaşlar, Göztepe maçı geldi şöyle hızlı bir atlayan Fenerbahçe'ydi. Kupa maçında Finalde zaten. Bakalım kim şampiyon olacak? Ligdeki Babel gibi olacak yoksa bir karşı buradan galibiyet alacak mı? Ve biz alıyoruz. 6-1 net skorla galibiyet alıyoruz ve şampiyon oluyoruz. Evet, bu da aldık. Ne kadar
Senin kafanı sikeyim.
Sen üç
kupa şampiyon oluyoruz arkadaşlar. Bu görüyorsunuz zaten. 21, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30, 31. Ligde de şampiyon olduk kardeşim. Böyle giderse hükmetmeye devam ediyoruz kupaya ve lig şampiyonluğuna. Hadi bakalım. O zaman son maçlara geçelim, hadi geliyorum.
Biraz daha akıtalım, acele etmeyelim. Bir daha alıyoruz.
Gaziantep maçı geldi arkadaşlar. Gaziantep maçı da atlayalım hızlı bir şekilde. Gaziantep maçlarını nasıl bir oyun seyredeceğiz. 5-2 yine galibiyet alıyoruz. O zaman devam edelim arkadaşlar. Bu zaman maçlar geliyor. Evet İstanbul maçı geldi. Şöyle hızlı atlayalım. Amerika karşı 5-1 kaybet aldık arkadaşlar. Ve görüyorsunuz kanalında sadece Amerika karşı 5-1 kaybettiğimiz deplasmanda 5-1 kaybet aldık. Şimdi İstanbul'da oynuyoruz. Var İstanbul karşı 4-1 kaybet alıyoruz. 6 kaybet alıyoruz. O zaman dışarı yani şeyi bitiriyoruz. Ve son gelsin hemen geliyorum arkadaşlar. Ve gidenler ve geliyor alacak mı? Hep birlikte sonra ver. Evet dostlar, hazır maçlarda oynadım ben. Şöyle göstereyim size. Birkaç hazır maç oynadık ve gelenler gidenler şimdi göstereyim size. Ve gelen gidenleri de bazı maçı. Böyle görüyorsunuz. Topa 5-1, Rengi 6-1, Samsun 7-0, Antalya Spor 4-1, onlar ortasına gitmiştik. Yok pardon. Antalya Spor maçı ortasına gitmiştik. Ankaragücü 4-1, Eskişehirspor 7-0, Leipzig'i 4-1'e geçtik. Şu an biraz maçlar var, Arsenal maçı. Onu göstermeyeceğim. Direkt Sivas maçına devam edeceğiz. Şimdi kupa maçı geldiği için arkadaşlar Galatasaray maçına da başlamak istedim. Peki ne yaptık? Neler yaptık? Onu göstereyim şöyle. Gelenlerden bir de transferimiz var. Jovan Gasic ve gidenlere baktığımızda da Gabriel Moscardo bedelsiz gitti ki 32 milyona gitti. Anderson Duarte bedelsiz ayrıldı tamdan. Ve Martin Baturina'yı yolladık ki 26 milyona kadar çocuk değeri var. Bu adam da gitti bizden. Artık yani 3 tane oyuncu yollamış olduk. Ve daha gelecek oyuncuya baktığımızda arkadaşlar şöyle göstereyim. Buradan Kalım Doyle'yi reddettim. Allah da istiyordu. Ben Gay gitme ihtimali var. Gay'ı da yollayacağız. Artık Gay. O gidecek ama yerlerine de tabii Scott gitme ihtimali var yine. Falan isim. Scoop var. Gitme ihtimali var arkadaşlar. Kabul ettik. Ve gelecek oyuncu. Ason Kutuako orta sahaya.
En büyük de forvete. Biliyorsunuz ben yine tamımızı kazandırmaya doğru konuşmaya başladık. Güzel olacak. İki tane daha alacağız. Bir de bek alırsak tamamdır. Sağ bekimiz için gidiyor. Sağ bek yedi almamız lazım. Onun dışında şu an iyiyiz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz iki tanesini kabul ettik. Ve sağ bek yedi alacağız burada. Hadi bakalım devam edelim maça. Sağ bek yediğimiz varsa gerek vardı. Şimdi sanki yedektir. O da idare edebilir gibi ya. Bakayım ne oluyor. Aynen. Dur bakayım ne bölmüş. Peki de şimdi defans sağ bek sağ ve sol. Aynen aynen destek arkadaşlar. Lüs kaldı o zaman hiç ters yapmaya gerek yok aslında. Sabi saat koyuyorsunuz zaten. Sabi saat olduğu için. Başım bölümü kadro içiyoruz arkadaşlar. O zaman devam Galatasaray maçı atlayalım. Hemen devam edelim ardından. Dediğim gibi yani çok değişiklik kararı aldık. Yani asıl maçını sanırım göstermeyeceğim size. Ondan sonra asıl maçın sonucunu söylerim. 4-0 rahat bir kaybetti. Yine kupayı alıyoruz ve her zaman gibi Fenerbahçe şampiyon oluyor. 4-0 Garcia, Konate 2 gol, Rodrigo 1 gol. Tabi Savio'nun sakatlığından dolayı hiçbir <laughs> tereddüt etmedim. Bak nasıl oldu. Hocamız her türlü iyi. Yani 4-0 Galatasaray'a karşı net kaybet aldım böyle. İyiyiz yani. O zaman devam edelim arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet efendim, geldi maçımız ve şu an Sosa maçındayız. Hadi bakın şöyle atlayalım. Van der Sar yolluyoruz arkadaşlar. Van der Sar'a da teklif geldi. Onu bir 21,5 toplam 8 milyona yollayacağız gibi. Dev sadece 5 milyondu. Onu yollarsak yolluyor. Aslında görmüş olduğunuz gibi 3 mağlup olduk maalesef evimizde. Ona rağmen lig maçımızı yine kaybetti başlıyoruz. 4-2 Sosa galibiyetiyle başlıyoruz diyelim. O zaman devam edelim. Evet, Hatay Spor maçı geldi arkadaşlar. Hatay Spor maçı şöyle atlayalım. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız Hatay maçında. Evet, 3-1 kaybet alıyoruz. Yeni transferlerimize birlikte. Arkadaşlar bekimiz gitti. Biliyorsunuz Anderson gitti. Ondan sonra da yeni bir Arthur diye transfer yaptık. Yeni transferimiz oldu. 29 yaşında. Onu aldık. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet efendim. Ev son maçı geldi. Şöyle ev son maçı da atlayalım. Başımıza ne gelecek? Böyle. Herkesi kaybet alıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet efendim, devam ediyoruz. Şimdi ise Başakşehir maçındayız. Başakşehir maçı var. Ne yapacağız hep görelim. Otomatik maçında da bir de bitiririz arkadaşlar. Otomatik maç oynarız. Öyle de bir de bitiririz. Bugün hiç buçuk maç oynayamadan bitireceğiz yoksa. O maç oynarız öyle de bitiririz. 8-0 daha galibiyet aldık. O zaman devam edelim. Evet efendim, Fenerbahçe maçı geldi. Fenerbahçe maçı da şöyle atlayalım arkadaşlar.
Hatta Madrid maçı geliyor. Onunla birlikte onu oynayarak videoyu bitiririz arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden Antalya toplu maçları falan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ve üstüne galibiyet aldık. Artık gol 2 gol. Gol tabi golle. Hadi o zaman Madrid maçı geçelim, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, Madrid maçı geldi artık şöyle hızlıca geçelim. 8 dakika bir video ama ben erken de bitirelim diyorum. Canlı 12 dakika olur büyük ihtimalle. Hatta Madrid maçı kaç dakikada biter bilmediğim için o kadar kadar da biter diyelim. O zaman spikerliğe başlayalım. Bir yanda Kadıköy'de Fenerbahçe geçen sene Şampiyonlar Ligi'nin 16. etapta Atletico Madrid'le karşılaşmışlardı. Bu statta bir bir beraberlikle biten maçı deplasmanda Atletico Madrid 3-1'le kendi evinde yendiği maçta 3-1'le kazanmayabilmişti ve tur geçen Atletico Madrid olmuş maalesef temsilci Fenerbahçe ise bu statta bir bir kaldığı maçta İspanya'da maalesef oynaymış Atletico Madrid'de. Bu yıl iki takım bir kez daha karşılaştı ve bu da var lig etabında, bağlamın lig etabında hangi takım galibiyetle başlayacak açılış maçında, Beles açılış maçında hangi takım galibiyetle başlayacak hep göreceğiz. Atletico Madrid'de kadrosu güçlendirmeye devam ediyor. Mustafa Hekimoğlu, Kulumani gibi yıldızlarla dolu Timber'de yeni transferi Atletico Madrid Fenerbahçe'de aldığı transferde yine kadrosuna kattı Timber'i. Timber'de eski rağmen karşı bugün sahada. Atletico Madrid etkili başladı. Cucurella. Cucurella yaptı ortayı. Gallagher. Gallagher vurdu toparlarımızda. Erkenden golle başladılar. Böyle. Kalım doy. Dakikte çok yakın gol buldular. Hemen dikkatli olalım. Kolumani, Baba Minus. Ama Mustafa Hekimoğlu atar aman. Aman o şutlarına dikkat etmek lazım. O çok güzel şutlar bulan bir isim. Mustafa Hekimoğlu'na dikkat etmek lazım. Bugün zaman zaman çok etkili oldu. Biz maçlardan biri Beşiktaş'a yakından tanınır Mustafa Hekimoğlu'na. Şimdi koşmuş olacak Cucurella. Cucurella yaptı ortayı. Ben diyor ama. Cucurella Bangama abi girdi. Bangama. Şimdi Savio. Kontrata çıktı ama olmadı. Hatta Madrid bu maç kazanırsa 3. sırada başlamış olacak. Hatta böyle sırada eğlendikleri. Ama kaybetti başlıyor sonuçta. Bir önceki maçta bizi elemeyi bilmişlerdi yine. Mağlubiyet almıştık. İlk maç bir bir kaldığımız bu saatte. Tabii sonra gittiğimizde İspanya'da 3-1 skorla yenilmiştik. Şu anda biz yönetimdeyiz. Ne gelecek mi ikinci yarıya? Ya da değişik bir takviye. Biz de onu bekliyoruz ama dur değişik yapmayabilir ama tabii yapabilir belki.
Bunun kadarıyla ikinci yarıda Rodrigo yok. Değişiklikle başlıyor. Büyük oyunda Rodrigo yok. İkinci yarıda. Ve 4-2-4 talimat aldım. Değişik yapmış Fenerbahçe. Bakalım gol gelecek mi?
Oğlum bu ne lan amına?
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
O tatilde göreceğiz. Arda Güler. Ağızdan duyuyor. Rodrigo vurdu, olmadı. Tribün. Benfica'dan gitmiş biliyorsunuz. Arda Güler şimdi yüklemeye devam ediyor Fenerbahçe. Cennet de geliyor, Atletico Madrid. Ben de kontrata kalktı. Kaleket yaptı ortaya gol. Bu sakın bana durdurmazsak Dinamımız arkasına demiştik. Maçı başlamaya biz söylüyoruz. Yine yok. Böyle 4-3'e döndü. Ne yaptığını belirsiz ya. Satır üst üste tatlı işiyor. Öyle yaptı, ortaya tribünü aldı topu. Vardı bir tatlı geçti sanki. Ama 4-3 bir tatlı devam ediyor. Bir şey yok. Arda Güler bugün sahada çok Mertens oynuyor. Burada artık duruyor. Bak mı olacak? Sonra oldu, beklemeye başladım. Bunun kadarıyla gol şişi koyacak gibi duruyor. Ve 3 değişiklik yapacak gibi duruyor. Müteşi o. 6 dakikada gördüm. Tek isim 4 tane de şu an ne yapacak hadi. Son bölüme. Hadi Güler yaptı ortaya konu atı vurdu ama olmadı. 4 değişik birden geliyor. Fenerbahçe'nin şu an Arthur, John Garcia, Carlos bir değişik Endrick'ten yana, yani Endrick sonra attı geçti. 4 değişik birden toplamda şu an 4 değişik var. Bir değişik daha hakkı kaldı Fenerbahçe'nin. İkisi yaptım da şu anda. Öyleyse tabii ki de son artı bir golle buradan da şunu yapmamız zor. Ama ne olmasın diyor. Seymen, Arthur. Arthur kaptırdı. Mustafa, Ibanez. Mustafa Arthur araya girmek istemedi. Şimdi Bangama araya girdi. Bangama niye kapattı? Endi vurdu, gol! Endi bir farkı bir Endi o.
Ama bir süre bize yeterli
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
olmuyor. 2000 mağlup olduk. Ama şu anda oyunlarımızdan keyif verdi tabii ki de. Evet arkadaşlar, bunu bu kadar olsun. 2000'lik Atletico Madrid maçıyla birlikte mağlubiyetle birlikte bitiriyoruz. Ama son maçta toplu maçta galibiyetle alacağımıza inanıyoruz. Tabii Tiko tahtaya göndereceğim. Böyle oluyor yani. Böyle oluyor. Tiko tahtaya biz başkası kurtarmayacak gibi. Başka Tiko tahtaya göndereceğim. Hadi o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda, tekrar yeni yayınlarda görüşmek üzere. O zaman kalın sağlıcakla. Videoyu bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.